Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in Fighter adlı oyuncu mouse'unu inceliyoruz. Evet, e, faremizin arkadaşlar dış görünüşü gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tasarlanmış ve kutuya konulmuş arkadaşlar. Hem farenin dış görünüşü hem de kutunun dış görünüşü gözümüze oldukça hoş geliyor. Ee, öncelikle arkadaşlar şuralarda bulunan bantları market bıçağımla açacağım. Zaten ufak bir açmıştım ama tekrar bir açayım. Evet. Açtıktan sonra arkadaşlar telefonlarda görmüş olduğumuz, alışmış olduğumuz kutu açılım tarzıyla aşağı doğru kendini salarak açıyor kutumuz kendisini. Ee, üzerinden bir adet yumuşak bir sünger çıkıyor. Ardından içerisinde gördüğünüz gibi ilk başta garanti belgesini görüyoruz. Burada bir kenara alalım. Ve faremiz arkadaşlar gözler önüne serildi şu anda. Şu plastiğinden de çıkartalım bunu. Dilerseniz altında da kablosunu koymuşlar. Kutumuzun içeriği bu kadar arkadaşlar. Kutumuzu hemen ben bir toparlayayım. Alttan şu kumaş kabloyu, kemeri daha doğrusu çıkartalım ve ardından plastiğinden ayıralım. Evet, faremizi arkadaşlar masamızın üzerine koyduk. Ee, faremizin gerçekten dış görünüşü çok hoş geliyor arkadaşlar göze. Ve aynı zamanda şimdi bilgisayara bağlayacağım tabii ki ama bağlamadan önce şöyle bir bakıyoruz. E, faremizi dokunduğumuzda mat bir yüzeyin olduğunu, elimizden kolay kolay kaymadığını rahatlıkla hissedebiliyoruz. Altında bu arada jelatin bulunuyor. Bunları da çıkartırsınız. Ve yine arkadaşlar altta arkadaşlar bir tane butonumuz bulunuyor. Bu da mod değişikliğine yarıyor arkadaşlar. Bunu uygulama üzerinden detaylıca gösteririm videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi hemen bilgisayara bağlayacağım arkadaşlar. Bilgisayar üzerinden de bir video çekeceğim. Faremizi nasıl kullanacağımızla alakalı bir videoda bilgisayar üzerinden çekeceğim. Şimdi bilgisayarımıza bağladık ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, faremizin R G B'sini görebiliyorsunuz. Şimdi ışıkları kapattım arkadaşlar. Birazcık daha belli oluyor. Şu an gündüz ve telefonun da kamerasını açmak zorundayım kameranı. E, gördüğünüz gibi R G B kısımları ve koydukları, konumlandırdıkları yerler gerçekten çok güzel. Göze çok hoş geliyor. Şimdi şundan bahsedeceğim. Fareyi E, farede toplam arkadaşlar sekiz tane tuş bulunuyor. Birincisi zaten sol klik, ikincisi sağ klik, üçüncüsü şu ortadaki kliğimiz arkadaşlar. Dördüncüsü, bakın arkadaşlar şurada D P I ayarlama butonu var. Buna basmıyoruz ama sağa veya sola çekiyoruz. Sola çektiğimizde şurada ışıklarını zaten görebiliyorsunuz. Sola çektiğimizde D P I'yi düşürüyor. Sağa çektiğimizde ise arkadaşlar D P I'yi arttırıyor arkadaşlar. Şu an en sona kadar çektim. Daha da sağa doğru gitmiyor. Şimdi sola doğru çekebiliyorum. Böyle kademe kademe. beşten fazla olması lazım D P I ayarını. Uygulamada yine göreceğiz arkadaşlar bunları.
Dördüncüsü dediğim gibi bu buton. beş ve altı olmak üzere, üzere ileri ve geri giden sayfalarda tuşlarımız var. Ve sonuncusu arkadaşlar sekizinci buton. O da bakın şurada, e, pek belli olmuyor ama bakın gördüğünüz gibi tıklayınca sesini de duyuyorsunuzdur zaten. Faremize tıkladığımızda burada da ekstra bir, e, konumlandırılmış, altına doğru konumlandırılmış bir butonumuz bulunuyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İşte klavyede atıyorum delete tuşunu çok sık kullanıyorsunuzdur. Bunu fareye atarsınız veya oyunlarda işte, e, mikrofon olarak, tuş olarak atayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi hemen dilerseniz, e, bilgisayarda nasıl kullanıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bilgisayardan da kaydımı başlattım. Şimdi tarayıcımızı açalım arkadaşlar ve internete ben size aşağıda linkini de zaten bırakacağım. Evet, driver'ını indirmek için segmentin sayfasına giriyoruz ve faremizi zaten burada görüyorsunuz. Ve, e, hemen buradan arkadaşlar makro programını buradaki butona tıklayarak indiriyoruz. Ve buradaki programı arkadaşlar masa üstüne atarak eksiği çalıştırabilirsiniz. Zaten kurulum eksisi olduğu için masa üstünde bu zaten yine, e, dosya oluşturur. Buradan kurulum işlemini kolayca tamamlayabilirsiniz. Evet, masa üstünü zaten kendisi oluşturdu. Eksiği silebilirsiniz, kurulum eksisini. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi menü karşımıza geldi. Buradan tuş fonksiyonları diyen kısımdan arkadaşlar istediğiniz gibi makro ataması yapabilirsiniz. Bu sekizinci tuş, yani şurası zaten burada gösteriyor. Yine buna tıklayarak, e, istediğiniz gibi ayarlamada bulunabilirsiniz. Kendisinin şu anki işlemi mesela arkadaşlar bu tuşa basılı tutunca masa üstünde görüyorsunuz çok yavaşlıyor. Bırakınca hızlanıyor. Yani oyunda şu anki haliyle oyunda kısacası arkadaşlar sniper'ınız var atıyorum. Ama henüz adam görmediniz atıyorum. Öyle nişan aldınız. Rahatlıkla sağa sola çeviriyorsunuz hızlı hızlı. Sonra baktınız bir adam çıktı karşınıza. Hemen yavaşlatıp arkadaşlar bu tuşa basılı tutuyorsunuz. Şuradaki tuşa basılı tutuyorsunuz. Yavaşlatıyorsunuz. Ve adama doğru kolaylıkla, e, cross'unuzu adamın kafasına veya vücuduna oturtturabiliyorsunuz. Yani düşmanını düş, yani arkadaşlar düşman öldürmek oldukça kolay bir hale geliyor. Ama siz yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunu. Ama bu Sniper Key oldukça çok mantıklı olmuş arkadaşlar. Bunu kullanmanızı zaten size tavsiye ediyorum. Burada işte makro editleyebilirsiniz dediğim gibi. Buradan farenin hızını seçebiliyorsunuz. Zaten şu an en yüksekte.
Burada arkadaşlar beş kademeli D P I ayarı var. Bunu dilerseniz bire, dilerseniz ikiye, üçe, yani beşe kadar çıkartabiliyorsunuz birden. beşe çıkardığınızda yine buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz. İşte iki yüz değil de ben beş yüzü seviyorum. En az beş yüz olsun. E, en fazla da işte atıyorum e, kaça kadar, on iki bin dört yüze kadar gidiyormuş. on iki bin dört yüz olsun diyorsunuz. Yapıyorsunuz. Şu an zaten en sonunda on iki bin dört yüzde. Sola doğru çekerek yavaşlatabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, ışık modları da var. E, işte buradan dalgalı yapıyorsunuz. Mesela save'e basalım. Burada gördüğünüz gibi dalgalanıyor ışığımız. E, atıyorum yoyo'ya basıyorsunuz. Yine save diyelim masa üstünden. Gördüğünüz gibi yoyo şeklinde bir teması var. Bir modu var. Finger modu var. Atıyorum save diyorsunuz. Yine böyle farklı bir modu var. Evet, başka flashing var mesela. Flashing'i gösterelim. Flashing'de gördüğünüz gibi böyle yanıp yanıp sönüyor. Yani istediğiniz kadar modunuz var arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Renkleri yine keza arkadaşlar buradan dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ö-, özel olarak istediğiniz tek bir renk varsa. İşte buradan hızı ve parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Buradan düşürebiliyorsunuz parlaklığını. Şu an sıfır yaptım mesela. Parlaklık sıfırda. yüze çekiyorum. Save dedim. Parlaklığını arttırdım falan filan. Buradan uygulamayı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şu profil modları vardı. Bu mesela burada ayarladığınız profil bir diye kaydettiniz. Ee, başka bir ayarınız daha olacaksa profil iki diyorsunuz. Buradan da mod ikiye geliyorsunuz ve onun ayarlarını kullanmaya başlıyorsunuz. Kısacası buydu arkadaşlar. Ee, yine buradan ince ayarlarınızı yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İşinize yaradıysa ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.